Selamlar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umuyorum herkes iyidir arkadaşlar. İmha simülatörü oynayacağız. Yakıp yıkıp dökeceğiz arkadaşlar. Patlatın arkadaşlar, patlatın. Hiçbir yer kalmasın. Şimdi yeni bir harita açıldı arkadaşlar. Ve yeni haritada bütün arabaları patlatma. <laughs> Süper. Pratik. Artık bir şeyler alsan iyi olur. Bayağı cimrilik yapıyorsun bayağı zamandır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biraz shop'a uğrayalım. Bir şeyler alalım değil mi? Bu çanta bize yetersiz geliyor. Hemen bir çantamızı büyütelim. Eski çantamız bu. Bayağı da paramız var. En büyük çantayı almayı düşünüyorum arkadaşlar. Gidip gelmekten sıkıldım. Oo, binlikmiş bu. Alsam mı acaba? Bir de bu şuna bakalım. üç bin. Evet arkadaşlar, şu en büyük çantayı bir kapalım. Basıyoruz paraları. Evet. Ve arkadaşlar yepyeni çantamızı aldık. Artık gidip gelmekten sıkılmıştım. Bu çantayı da doldurmak bayağı zaman alacaktır. Başlıyoruz. Level on olduk arkadaşlar. Level on. Oo, ortalık yıkılıyor arkadaşlar. Hiçbir şeyi bırakmıyoruz. Süper. Bir de bombamız var. Bomba da koyalım pratik. Evet, bırak bombayı patlasın. Vay, işte bu. Arkadaşlar oyunumuzun amacı belli. Ortalığı yakacağız, yıkacağız ve puan toplayacağız. Bu puanlar sayesinde değişik ekipmanlar alıyoruz ve daha değişik oyunlara doğru yöneliyoruz tabii ki. Şu anda level ondayım. Oyun bayağı hızlı level veriyor. Bu da çok güzel. Evet, patlatın arkadaşlar. Buradan sıkıldım arkadaşlar. Burası level beş. Şöyle kendimize uygun bir yerlere gidelim. Ve pratik taşlar da yavaş yavaş gelmeye başladı. Gelsinler onlar da benim oyunuma katılsınlar tabii ki. Daha eğlenceli oluyor. Nerede bize uygun level arıyorum. Oo, bize uygun level'lar yukarıdaymış. Bomba kim koyuyor bana? Kim patlatmayı planlıyor beni? Efe akıllı ol. Bak aklını alırım. Anladın mı? Biz kendimize uygun bir level olan yere gidelim arkadaşlar. Evet, biz level ondayız. Bu kapılar bize açık. Evet, karşımızda yepyeni bir oyun açıldı. Ve ben buraları yıkacağım. Ama silahım yeterli değil galiba. Biraz puan toplasam daha çok kolay patlatacağım buraları.
Bomba koyalım bakalım pratik. Şöyle bir bombayı salla. Etkisi var mı bu bombanın? Evet, yıkabiliriz. Şöyle temelden sarsayım diyorum arkadaşlar. Hadi yıkıl. <laughs> Yıkamıyoruz. Bayağı zor çünkü gökdelen arkadaşlar bu gökdelen. Kolay yıkılır mı? Oo, yıkıldı yıkıldı. Süper süper. Yardım edin arkadaşlar siz de. Bombaları yerleştirdim ben. Patlayacak şimdi. Hemen buraya da bir tane patlatalım. Diğer silahıma geçeyim. Evet. Hadi hadi çabuk çabuk. Yıkıyoruz arkadaşlar, yıkıyoruz. Salla. Arkadaşlar bu gökdelenleri yerle bir edeceğiz. Çevre kirliliği yapıyor bunlar. Çok yüksek binalar iyi değil. Eski evleri arıyoruz. Evet, yıkıldı. Dehşet oldu, dehşet. Level on bir olduk arkadaşlar. Dediğim gibi oyun bayağı çabuk level veriyor. Güle güle gökdelenler. Çevremizde bayağı gökdelen var arkadaşlar. <laughs> Bu gökdelenleri yıkacağız. Gökdelenleri temelden sarstık arkadaşlar. Bunlar bayağı görüntü kirliliği yapıyordu. <laughs> Bunları artık yeterince seyrettik diyoruz. Yıkalım, yıkalım. Evet, yerle bir oldular ve yemyeşil alanlar ortaya çıkmaya başladı. Patlatın arkadaşlar, patlatın. Bir tane gökdelen kalmasın burada. Ve yeni yeni binalar daha devam ediyor arkadaşlar yapılmaya, ama biz onlara izin vermeyeceğiz. Yıkacağız arkadaşlar, yıkacağız. Bu gökdelenleri yıkacağız. Başlayın arkadaşlar yıkmaya. <laughs> Yıkım ekibi olduk. Süper süper. Gerçekten arkadaşlar eğlenceli mi? Eğlenceli bir oyun. Ben şuraya hemen biraz bomba koyayım arkadaşlar. Ben dinamitliyorum arkadaşlar. Temelden yıkacağım burayı. Evet, uçurun. Hoppa, harika harika. Devam ediyoruz. Bombayı yerleştirdik temele. Oo, sahneye bakın arkadaşlar. Süper bir yıkıldı. Devam edelim arkadaşlar. Bombalayalım. Gelin. Gel arkadaşım, gel gel. Hemen dinamit koyalım şuraya. Süper. Sen de koy. Oh, tamamdır. <laughs> Güle güle. Patlıyor mu? Evet. Senin bomba patlamadı nedense. Arkadaşım patlat patlat. Arkadaşlar gökdelenler yerle bir olmaya başladı. Hop, süper.
İşte böyle. Yerle bir oldular arkadaşlar. Gökyüzünü görmeye başladık arkadaşlar. Devam edin. Bulutları göremiyorduk artık. Patlatın. Süper mi süper oldu böyle. Evet. Hop. Gerçekten güzel oldu arkadaşlar. Şuraya bakın. Bir nefes almaya başladık. Evet arkadaşlar, burada da yeni bir yapım aşaması var. Buraya da gökdelen dikmeye çalışıyorlar. Ve diktiler bile. Hemen yıkalım arkadaşlar. Biz yıkım ekibiyiz. Hoppa. Devam. Şunlara bakın, araçlarını da getirmişler. Onları da yıkalım, tamir edemesinler. Oo, burada bol bol bina yapmaya çalışıyorlar. Yaptırmayacağız arkadaşlar. Yıkın yıkın. Süper süper. Şimdi arkadaşlar bu gökdelenleri yıkmaya başlayalım. Arkadaşım yukarıya çıkıyor. Dur bakalım ne var yukarıda. Yukarıdan mı patlatacağız acaba? Evet arkadaşlar, bir yukarıya çıkalım. Oo, patladı. Süper. Bombayı koymuş arkadaş. Patlatın arkadaşlar, patlatın. Kalmasın hiçbir yer. Hop, gidiyor işte bu. <laughs> Gökdelenin sonu. Arkadaşlar ben gideyim mağazaya. Şöyle daha güzel silahlar alayım diyorum. Ve bu arada level on üç olduk. Süper. İyi gidiyoruz. Bakalım shop'ta ne tür silahlar var arkadaşlar, bir görelim. Paramız tabii ki yetecek mi? Arkadaşlar iki bin üç yüz altmış dolarımız var diyelim. O bayağı güzel silah. yedi bin beş yüz, buna paramız yetmez. üç bin beş yüze de yetmiyor. Bu nasıl bir silah acaba? bin beş yüz. Alalım arkadaşlar. En azından daha etkili olacaktır. Kısa zamanda yıkalım arkadaşlar. Zararlı yapıları yıkacağız. Oo, buralarda da bayağı gökdelenler falan var. Burada da uzaya gitme çalışmaları yapıyorlar. Umarım hayırlı işler yapıyorlardır. Hayırsız işler yapanları biz yıkıp döküyoruz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, güçlü silahımızı aldık bakalım. Gökdelenleri daha kısa sürede patlatacağız mı? Oo, tamamdır arkadaşlar. Süper süper. Oo, yıkıyor arkadaşlar, yıkıyor. Gerçekten yıkıp döküyor. Hemen gaza basıyoruz arkadaşlar. Gelin. Gökdelenler burada dikilmeye başlamış yine. Bunlarla savaşımız devam edecek tabii ki. Silahımız etkiliymiş arkadaşlar gerçekten. Level on dört olduk arkadaşlar ve silahlarımız çok güçlü. Artık bu gökdelen yapımcıları gökdelenlerini dikemeyecekler. Oo, çantamız yetmiyor artık arkadaşlar. Çantamız bile yetmiyor. Daha büyük bir çanta almam gerekecek ileride. Gökdelenleri buraya da inşa etmişler arkadaşlar. Yıkalım. Yıkım ekibi geldi.
Patlatın arkadaşlar, patlatın. Oy, seri atıyor arkadaşlar. Benim silah seri atıyor. Şu ana kadar farkında değildim. Acayip seri bir şekilde atıyor. Oo, üç tane mermi atıyor. Tak tak tak. Süper. Oo, bu silahı sevdim ben. Hemen arkadaşlar shop'a gidelim. Çantamızı büyütelim. Böyle olmayacak. Bu çanta bile yetersiz kaldı. Bayağı da paramız var. Çok büyük bir çanta seçeceğim şu anda. Çanta sorunundan kurtulayım diyorum. Bakalım kaç? otuz binmiş, buna bizim paramız yetmez. on iki bin. Oo, altı bin bu. Alacağız arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Çantaları büyütelim ki işler kolay olsun. Silahımız tamamdır. on dörtlük yer neresi? on beş. Direkt on beş diyor. Demek ki on dörtlük yer yok. Evet, biz biraz daha çalışacağız. Devam edin arkadaşlar. Gökdelen yapımcılarının olduğu yere gidiyoruz yine. Gökdelenleri yıkmaya devam. Ve level on beş arkadaşlar. İşte bu. Arkadaşlar yeryüzünde bu kadar yüksek binaları istemiyoruz. Gerçekten istemiyoruz. Hem güneşimizi engelliyorlar, hem oksijenimizi engelliyorlar, hem de görüntü kirliliği yapıyorlar. Gerçekten bunları dünyamızda istemiyoruz. Arkadaşlar Roblox'ta güzel bir oyunumuzun daha sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tekrar yeni bir oyunda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.